Karaciğer yağlanması bizde de tüm dünyada da her geçen gün artıyor ve önemlisi de hastalığın başlama yaşı ta üç yaşına kadar inmiş durumda. Eskiden biz bunu bir erişkin hastalığı olarak bilirdik. Aslına bakarsanız karaciğer yağlanması için hastalık demekçe, demek de bence pek doğru değil. Ben buna rahatsızlık diyorum. Şu sebeple karaciğer yağlanması tamamen beslenme hatalarından kaynaklanıyor. Bu hatalar ortadan kaldırıldığı zaman da yağlanma önlenmiş oluyor veya yağlanma başlamışsa da doğru beslenerek bunu tamamen düzeltebiliyoruz. Vaktinde tedbir alınmadığı takdirde, yani bu beslenme hataları düzeltilmediği takdirde yavaş yavaş karaciğerde bağ dokusu artışı başlıyor. Yani siroz başlıyor. Ve sirozla ilgili değişiklikler maalesef geriye dönüşü olmayan değişiklikler. Bir kere başladı mı artık bu kalıcı olmaya başlıyor. Onun için beslenme hatalarımızı mutlaka düzeltmemiz, çocuklarımızın beslenmesini doğru yapmamız çok önemli. Bir insan yedisinde nasıl alışırsa yetmişinde de aynı şekilde yemeye devam eder. Karaciğer yağlanmasına sebep olan gıdaları, yiyecekleri, içecekleri biliyorsunuz ama özetle söyleyelim ki birincisi dünyaya e, işlenmiş veya aşırı işlenmiş gibi böyle şık ambalajlarda sunulan paketli yiyecek ve içecekler. İkincisi e, işlenmiş undan yapılan gıdalar, yani unlu mamuller diyelim. Üçüncüsü de fazla miktarda şeker yemek. Buna meyve şekeri de dahil, fruktoz da dahil. Hatta suni tatlandırıcıları da e, buraya koyabiliriz. Bir kişi doğru beslendiği takdirde e, karaciğer yağlanması meydana gelmesi mümkün değil. Hiç hareket etmese bile. Hareketli olmak tabii ki sağlığımız için çok faydalı ama karaciğer yağlanmasında hareketin çok fazla önemi yok. Tabii ki hareket edin, yürüyün, egzersiz yapın, spor yapın ama e, esas mühim olan bu beslenme hatalarını gidermek. Geçen gün bir araştırma okudum. Diyor ki karaciğer yağlanması ister alkole bağlı olsun ister beslenme hatalarına günde iki üç fincan kahve içenlerde daha az görülüyor ve yağlanma giderek azalıyor. Yani bir kere mantık olarak akıl dışı bir şey bu. Mantık dışı bir şey. Bunu okuyan insan sanır ki ya benim e, hatam meğerse kahve içmiyormuşum, karaciğerim ondan yağlanmış diye düşünür. Bakın, beslenme bir bütündür. Tek bir gıdanın bir hastalığı önlemesi de tedavi etmesi de mümkün değildir. Esas önemli olan yediğimiz, içtiğimiz gıdaların işlenmemiş olması, el değmemiş olmasıdır. Aynen atalarımız gibi yememiz gerekiyor.